Yine ben, yine ben. Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Özetin birinci kısmını izlediyseniz ikinci kısmına geçiyoruz ama önce videoyu beğenip kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın. Bildirimi geç alanlar varmış. Siz de kapatıp tekrar açın. Evet, bilgilendirme bitmiştir. Billboard Kore'nin Squid Game posterlerini gördünüz mü? Her yere de yakışmayın be kardeşim. Üyeler dizide oynasaydı ya da ne bileyim böyle bir şeyin içine düşseydi sizce kim önce kaybeder ya da kim kazanırdı? Kaybedeni seçmeye dilim varmıyor, yüreğim el vermiyor. Ama kazanan kesin Jungkook olurdu. Sizin de tahminleri alalım ve Namjoon'a geçelim. Bugün üyeleri birkaç dakika içinde Instagram'da takipten çıkarıp geri takip etti. Hayır, ne yaptılar acaba? Jin dalga falan mı geçti terhis olamadın diye? Kızdırdılar mı yavrumu? Hayır, çok hassas bu konuda biliyorsunuz. Ya da kardeşlerine bir zahmet aktif olun, ses verin mi demeye çalıştı. Aa, belki de JK hepsini takipten çıktı diye o da gözdağı verdi. Çünkü üyeleri takip etti ama Bam'ın hesabını geri takip almadı. Bam'ın hesabını takip eden tek üyeydi ve Kasım ayından beri takip ediyordu. Gerçi takip etmek için bir nedeni de yok. JK hayatta sanatçı kimliğiyle paylaşım yapmaz orada. Yakında kapatacak gibi bir his de var içimde. O kadar gülüyorum ki bunların şapşallıklarına. Keşke mesajlaşma gruplarında ben de olsaydım. Acaba kim kime trip atıyor şu an? Hadi Yoongi'ye geçelim. Digital müzik videosu Young'dan Dünya Geleneksel Müzik Fuarı'na dahil edildi. Komite Yoongi'nin bu şarkısının geleneksel Kore müziğinin küreselleşmesine katkı sağladığını belirtmiş. Keşke her ülkenin bir BTS'i olsa be. Hobimiz askerden geldiği günden beri durmuyor. Gelir gelmez stüdyoya girdi ve seyahatler yaptı. Ve sonunda konser turu duyurusu ve albüm haberi aldık. İkinci dönem 2022'de Hobi'nin albümü ile başlamıştı ve yine onunla sona erecek. Hobi dünya turunu bitirince üyeler dönmüş olacak. Hobi'nin tur haberi bile şirketin hisselerini uçurdu. Ne demişler? BTS biterse hype da biter. BTS olmadan hype hiçbir şeydir. Sektörün nasıl canlanacağına herkes bizimle birlikte şahit olacak. Yeni bir rüyanın başlangıcı ismini verdiği geri dönüşte sahnede devleşen Hobi kim bilir neler hazırladı bize. Tur bölgesinde sadece Asya ve Amerika kıtası var. Sağda solda yine BTS Türkiye konseri söylentileri yayılmış ama yok öyle bir şey. Keşke olsaydı. Keşke bir kere de yalanınız tutsaydı ama biz aslında yokuz. Türkiye diye bir yer yok. Hobi Weverse'de Avrupa'ya, Brezilya'ya, Hindistan'a, oraya buraya gel diye yazanlara cevap vermiş. Asla olumsuz değil cevaplar. Geleceğim dememiş ama gelmeyeceğim de dememiş. Ya ilerleyen günlerde Avrupa için tarihler yayınlanacak ya da BTS döndüğünde gerçekleşecek konserde buralara gelecekler. Ha bakarsınız belki Türkiye de bu şanslı ülkelerden biri olur. Her seferinde umutla bekliyoruz ya. Biz daha enayi değiliz ha. Mesela ben Türkiye'nin olmayışına emin olmama rağmen Hobi'nin takviminde tek tek şehirlere baktım. Zavallıyım değil mi? Evet.
Konser turu 28 Şubat 2 Mart arası Seul'de başlıyor. Biletler ön satışta tükendi bile ancak şirket işleri iyice zorlaştıran bir eyleme gitti. Mesela üyeler Amerika'da mı konser verecek? Avrupa'daki fanlar bilet alamıyor. Ya da Japonya'da mı? Yine Japonlar bilet alabilecek önce. Tamam, bu olası Türkiye konseri için iyi olacaktır ama bilin bakalım kim Türkiye'yi ülkeden saymıyor? Aynen öyle. Hobi'nin konseri Weverse'de yayınlanacak ama Türkçe altyazı bile yok. Ne zaman oldu ki zaten? Hem link peşinde koşacağız hem de Hobi ne dedi acaba diye çeviri arayacağız. Fandomun en fukara kısmı biziz. En çok biz seviyoruz ama en az kale alınan da biziz. Bu 2 yıllık arada üyeleri tamamen boşlayan, stream yapmayan, destek vermeyen, korumayan, en saçma şeyde boykot edip linçleyenler şimdi konser için hazırlıklarını yaptıklarını söylüyorlar. Bu iki yüzlüler konsere gidecek, biz link peşinde koşacağız. Hayata bak be. Yeni yayınlanan bildiriye göre VIP biletliler Hobi ile veda etkinliği yapabilir, özel tasarım hediyeler de alabilirmiş. Tamam, ağlamak yok. Sakin, sakin. Hobicim 23 Ocak'ta Paris'te bir yardım konserine katılacak ve yarın Paris'e uçuyor. Medya canlı yayınları ayarlamış bile. Erken gittiği için moda haftasına da mı katılacak heyecanı sardı bizi. Çünkü katılacak da olsa bilgi yok. Biz hep varsayımlar üzerinden hareket eden bir fandomuz. Konseri bile medyadan öğrendik. Şirket anca akıl etti paylaşmaya. La havle, sinir ediyor beni bu duyarsızlık.
La havle ve la kuvvete illa billahil azim.
Bu amacı hastanelerde yatan çocuklara yardım etmek olan Fransa'daki en büyük yardım konserlerinden biri. Tam da bizim iyi niyet elçisinden beklenilen bir davranış. Hobi ve diğer davetli sanatçılar, ünlü şef Adrien Perichon'un yönettiği canlı bir orkestra eşliğinde performans sergileyecek. Biz bu konsere de gidemiyoruz. Gerçi katılacak diğer şarkıcıların fanları da gidemeyecek gibi görünüyor çünkü biletler satışa çıkar çıkmaz Army kısa sürede tüketti. İsyan ettikleri tweetler karşıma çıkıp durdu. Evet, bu diğer fanlar için çok üzücü bir durum ama eğer bir yerde BTS varsa kimsenin pek fazla şansı yok. Biletleri dakikalar içinde tükenen dünyanın en büyük grubu onlar. Ama inkar edenler hep var olacaktır. Video Fransa konser hakkında yazdığı yazıda Hobi'nin adını bile geçirmemiş. Bu hırsı anlamıyorum ben. Medya oyunu BTS'e sökmez ki. Konserin yapılacağı stadyum geçen yıl 13.000 kişiymiş. Bu sene 35.000'e çıkarılmış. Biletleri tüketen yine J-Hope fanları. Peki bu neyin inkarı? Peki konser için hazırlanan tanıtım videosuna ne demeli? Hobi'nin ismi en sonda yazıyor ve videonun da sonunda yer alıyor. Bu onu kullanmaktır. Videonun başında olsa çoğu kişi devamını izlemeyecek. Muhtemelen izleyici dağılmasın diye sahneye de en son çıkacak. BTS geri döndüğünde daha çok saldırıya uğrayacaklar gibi hissediyorum. Neyse ki gerçek sanatçılar alt edilemez. Hobi tür haberlerinden sonra Los Angeles'taki yangından etkilenenlere iyi dileklerde bulunduğuna dair bir yazı paylaştı. Okuyunca ah benim güzel oğlum dedim. Sonra kafama alacağı linçler dank edince moralim bozuldu. Neden şuna tepki vermedi, neden buna ses çıkarmadı diyenler olmaz mı hiç? Hobi'nin mesajı gayet yerinde. Şöyle ki Los Angeles konser yerlerinden biri ve şirket de yangından ötürü daha sonra detaylı bir duyurunun geleceğini Weverse'de paylaştı.
Geçen gün ise yangından ötürü bilet satış tarihlerini sonra duyuracaklarını söylediler. Yani önceden konser için belirlenen bir yer burası. Hatta Los Angeles konseri için haberler yapılıyor medyada. Los Angeles stadyumunu rezerve eden ilk Koreli solo sanatçı olarak başlıklar atılıyor. Yangından ötürü ya iptal edilecek ya da yeni tarih belirlenecekti. Hobi'nin mesajı tam da olması gerektiği gibiydi. Stres atmak için birilerini eleştirmeye gerek yok. Bu gibi insanlara tavsiyem gidin biraz temiz hava alın. Siz de yorumlara gelin iyikilerim, sizi morluyorum.